Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün size e, slime videosu çekeceğim. Ben hani bir tanesini çekmiştim. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. Biz şimdi sıkmıştık. Şimdi başlayalım. Yeşil slime'la başlayalım. Arkadaşlar şu maviyle pembeyi e, kullanmayı istemiyorum. Vay canına arkadaşlar, harika. Arkadaşlar mavi olmuştu hatırlıyorsanız yaptığımız slime. Allah. Tamam. Şimdi sarı slime'a geçelim. <laughs> Açamadım arkadaşlar. Biraz zor açılıyor arkadaşlar biraz. Wow, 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 wow. Birazcık da dokuyorum arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadaşlar benim annem de kızabilir, bilmiyorum. Benim rengim herhalde şey olacak ya. Aa, köpük oldu. Elimde slime oldu arkadaşlar. Tamam, bunu da. Arkadaşlar bunu sence koyayım mı koymayayım mı belli bilemedim ya. Koyayım ya, değil mi? Koymayayım mı ya? Koymayayım koymayayım vazgeçtim. Şimdi karıştıralım. Benimki beyaz da olabilir arkadaşlar. Aa, benimki bir tane renk oluyor ama hangi renk bilemiyorum.
Böyle fıstık yeşili oluyor arkadaşlar. Annem de bu arada e, mutfakta. Ben tek başıma yapıyorum. Diğer videomda annemle yapmıştım. Arkadaşlar çok güzel bir renk oldu biliyor musunuz? Fıstık yeşili oldu tam. Çok güzel bir renk oldu. Durun. Şöyle bir göstereyim. Fıstık yeşili. Arkadaşlar şimdi ben jöleyi sevmiyorum. Ama koymak zorundayım. Arkadaşlar bu pulu e, dökelim ama kay hepsini mi dökelim ya? Birazcık dökelim. Birazcık da döktüm ama. Alalım. Hepsini dökmek iste istemiyorum. Bir tane daha videom olacak slime. Arkadaşlar benim bir tane slime'ım vardı ya. Bir tane daha yapmıştık ama onu çekmemiştim. Tamam, bu kadar yeter. Karıştırınca güzel olur herhalde. Ay ya biraz daha koyalım. Ay az kaldı biraz daha. Hadi. Vay canına, çok güzel oldu. Şimdi netleşince arkadaşlar e, boraksa gitin, geçince annemi çağıracağım artık. Harika oldu şu an arkadaşlar, görmeniz gerekiyor. Ben şimdi videoyu durdurmayacağım. Şimdi şampuana geçelim. Benim şampuanım bu arada arkadaşlar Dalin. Çok sevdim de aldım. Arkadaşlar bir, iki, bir tane daha dökelim. Tamam. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar acaba ben bunu tutturabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Bir tane videomuzda hani yarım kalmıştı hatırlıyorsanız. Hiç durma, durma, durmamıştık. Şimdi yağa mı geçelim? Bence de yağa geçelim. Birazcık da yağa. Arkadaşlar yağımız da bitecek gözleri. Akıyor.
Arkadaşlar niye gelmiyor onu anlamadım. Şöyle açayım da anlarız. Arkadaşlar ben bunu kullanamayacağım. Arkadaşlar ben şimdi kreme geçiyorum. Ben şu videoyu bir durdurayım. Kreme geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi kremi döktüm. Karıştırıyorum şimdi. Birazcık da olmaya başladı, tutmaya başladı ya. Bakın sesler çıkıyor ya. Bu sefer paraşütlü olacak ama arkadaşlar. Diğeri hiç olmamıştı hatırlıyorsanız. Şıklıyordu sadece. Bunlar niye girmiyor? Girsinler. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi jöleye geçiyorum. Jöleyi ya annem hazırlamıştı. Şimdi arkadaşlar hiç kimse jöleyi sevmiyor ama saçlarda kullanıldığı için arkadaşlar gerçekten öyle işte. Jöledir. Arkadaşlar ben ben şimdi birazcık karıştırayım. Sonra annemi çağıracağım boraks için. Ne kadar dökeceğimi o biliyor çünkü. Arkadaşlar ben karıştırayım. Yine açıyorum. Ay. Dur. Arkadaşlar annem geldi şimdi. Ben çağırdım. Şimdi yarım hani kalmıştı ya. Birazcık da dökmüştüm anne ben. Şimdi, şimdi arkadaşlar şu sesleri duyuyorsunuz ya. Onlar şey e, yani olmuş demek. Allah. Tamam tamam. Anne gerçi.
Topluyor galiba bu sefer.
Evet bu sefer daha çabuk topladı anne, nasıl? Nasıl topladı ya bir yok. Anne ben çünkü. Arkadaşlar bir de tozlu vardı böyle. Arkadaşlar ilk defa tutturduk. Biz anne ben şimdi ellere geçeyim bence. Ellere geçeyim ben. El şuradan al. İyice karıştır.
Şunlar ne?
Anne onlar şey.
Ne o?
Hani sim döktüm ya.
Bu ne? Al bakayım.
Simler.
Hı, çiçekmiş.
Bak. Tamam. Anne hadi ben elle geçeyim bence. Oldu. Bu sefer gerçekten oldu ama daha çabuk oldu. Ben elimde alsaydım.
Önce eşyalarını kaldır anneciğim.
Tamam. Sen sen durdur, ben e, kaldırayım.
Karıştırırken kaldırabilirsin.
Tamam. Arkadaşlar ben şimdi gitmem lazım. Ay. Şimdi kaldırıyoruz. Hı, kaldırdık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Anne iki tane boraks olsaydı ya. Ya yetmezse diğer. Anne ben bence ben yapayım. Ben ellere geçeyim. Hadi be. Ya tuttu biraz. Tamam bekliyorum. Ay çok merak etmeye başladım arkadaşlar. Ben durdurayım mı anne sence?
Hayır.
Tamam. Çok uzun süre olmasın diye diyorum anne. Bence oldu, her yere yapışıyor.
Tamam, şimdi oldu.
Tamam elime ben geçeyim. Bay bay anne.
Bir dakika.
Sen anne hadi bırak. Ben, ben ele geçeyim, o olur zaten. İlk defa çabucak oldu değil mi anne?
Hı hı.
Arkadaşlar ben birazcık arkadaşlar ben şunu bir kaldırayım. Arkadaşlar özellikle bu burada dursun. Anne! Şu kaşığı alır mısın?
Neyi?
Şu kaşığı alır mısın? Rahat yapamıyorum.
Işık dökülmüyor mu?
<laughs> Nasıl yapsak?
Arkadaşlar biz şimdi biraz uzun oldu. Arkadaşlar biraz kalıyor, ona benzer ama ona benzemiyor çok da. Birazcık kalıyor. Onunki wow. Arkadaşlar aynısı. Böyle basıyorsunuz. Yine. Arkadaşlar bay bay. Şimdi ben videoyu kapatayım. Bay bay. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.